Merhaba arkadaşlar. Ee, uygulama dediniz. Alın size uygulama. Görüyorsunuz. Yeniledim. Hatta o kadar yeniledim ki artık yani sınır falan kalmadı. Burada kendim Tahalo adlı şeyim var. Bu arada hareket ettirebiliyorum. Bakın bu şu an altında olduğum şey. Bu uygulama sayesinde yapabiliyorum. İsmini göstereyim. Yani öğrenebilirsiniz. Videoyu da şu uygulamadan yapıyorum. Şu an üstündeyim. Google, Play Store, kamera, fotoğraflar, galeri, ayarlar, sesli arama, YouTube, Temu, bir sürü bir sürü bir sürü ve daha birçoğu. Her neyse arkadaşlar, bu tam gözükmüyor ama göstereyim. Her neyse, size söylemek istediğim şey o değil de bu uygulamayı nereden buldun, ne için yapmayı başardın? Yani neden aldın demek istiyorsunuz derim. Onu da size açıklayayım. <coughs> Olmuyor da. Nasıl yapacağız? Başarız. Her neyse arkadaşlar, bir şey göstermek istiyorum. Bakın şu an normal. Bakın onda böyle bir tane daha kaydırdığımda gidiyordu değil mi? Gitti hepsi. Yine burada bir sürü uygulama var. Bakın böyle bir uygulama var. Böyle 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 bir sürü uygulama var. Ha bunların tam şu an olduğum şu Clans Clans yerinde duruyorum ya. Tam onun bir altındaki tüm her şey, onun tüm altındaki tüm her şey ben yükledim. Yani ben buldum. Bu uygulamalarla çok iyi şeyler yapabiliriz. Mesela el şak, e, yani elinle şıklatarak alarmı açabiliyorsun. Ha, şuna çok ihtiyacım yok. Fire, Fire, Free Max denen bu şeye. Galeri var. So yirmi dört Launcher. Her neyse. Ka Ama karakod okutmak isteyenlere söyleyeyim, bu karakod sadece değil, bir sürü şeye yarıyor.
Ben kendim kullanıyorum ama nedense sadece diğer şeklini kullanabiliyorum. Her neyse. Her şeye baş verelim de şu uygulamaya geri dönelim. Döndük. Umarım güzel bir video olur. Şu, buna dönünce böyle bir sürü yeni uygulama geliyor buraya. Bu bak şu üç hariç diğerleri farklı. Ve bakın sınırsızca gidebiliyorum. Bunda şey yok sınır. Oradan buraya, oradan buraya, oradan buraya, oradan buraya gelebiliyorum. Her neyse. YouTube'dan video izleyecektik. Hadi geçelim. Kendimi bir kapatayım onu. Ama direkt buradan kapat. Ee, arkadaşlar burada spoiler olma.